Yayınıma hoş geldiniz. Evet, TÜRKİYE, TÜRKİYE evet kurmay zeka aklı ve özellikle bölgede bir maceraya yer vermeyecek adımlar atıyor. TÜRKİYE, Amerika ve Birleşik Devletleri ve Rusya'ya karşı TÜRKİYE, Pakistan denklemiyle karşıya çıktı. Evet, A B D ve Rusya'ya karşı TÜRKİYE, Pakistan. Bunu şöyle özetleyebiliriz. Evet, Pakistan ve TÜRKİYE bir hilal gücünü temsil ediyor. Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri de bir haçlı gücünü. Bunlar terimsel olarak belirtilmese de sahadaki karşılığı bu. TÜRKİYE tezkere çıkardı değil mi? Sıkı durun. TÜRKİYE'nin çıkardığı tezkereyle birlikte evet çok daha güçlü ve daha emin yarınlara ulaşmak adına bir adım atıldı. Herkes dedi ki yabancı askerler maddesi kim? Kim gelecek Türkiye'ye? Ve bu alanda bu maddenin çıkış amacı ne diye merak edenler oldu. Bu merakı bir iyi niyetle yapanlar oldu. Bir de A B D ve Rusya evet ürker, onlar ürkmesin diye onları sevenler oldu. Evet, Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan özellikle Türkiye'nin bir güçle beraber olması gerektiğini bilen bir yaklaşımdaydı. Evet, Atatürk'ü bilenler bilirler. Evet, Mustafa Kemal Atatürk bugün on Kasım tabii ki ölüm yıl dönümü, Rabbim rahmet eylesin ama şunu söylemek istiyorum ki Sadabat Paktı, evet Sadabat Paktı bu emperyalistlere karşı kurulan bir paktı. Evet, bu paktlar bir Balkanlarda bir de burada kuruluyordu. Yani o günler bile bu paktlaşma ve özellikle birleşmenin önemi çok önemliydi. Ve böylelikle değerli kardeşlerim çok önemli bir kuvvet kazanmıştık. Kim demiş yalnız olduğumuzu? Kim demiş bize yalnız olduğumuzu? Öyle bir şey yok. Türkiye'nin dijital askeri gücüne övgüler yağdıran Sayın İmran Khan, özellikle meclisten geçen kararında farkında. Hilal gücü birlikteliği var. Birileri soracak. Ya bu Pakistan Rusya ile de ilişkisi var. Çin'le de görüşüyor. Suriye ile de en son bir temas kurdu. E tamam da Pakistan TÜRKİYE oldu mu? Gerisi teferruat diyor. Evet, teferruat diyor. Devletler tabii ki iletişimde olur. Biz Amerika Birleşik Devletleri'nin neler yaptığını bilmiyor muyuz? Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'nin evet güneyinde bir terör koridoru kurmak istediğini bilmiyor muyuz? Her şeyin farkındayız. Ama ne yapıyoruz? Sabrediyoruz, yerinde adım atıyoruz ve karşılığını vermeye çalışıyoruz. Özellikle Pakistan ve TÜRKİYE birbirleri söz konusu olunca, iki devlet birbirleri söz konusu olunca gerisi teferruat diyor. Evet, sıkı durun. TÜRKİYE bir harekata başlar ve karşıda birkaç devletle ilgili bir direnç gördüğü vakit Pakistan devreye girecek. Yüz binlerce askeri Türkiye'ye gelerek Silah sistemleri ve taktik nükleer silahlarla Türkiye'nin yanında olacaklar. Allah tabii ki öyle bir zor duruma düşürmesin. Ama Türkiye için zor durumda kaldığında koşacak ve kardeşim bir isteğim mi var diyecek güçlü bir lider İmran Khan. Özellikle İdlib Savaşı'nda hepinize söylediğim yayınlarımda ne dedi? Bütün gücümüzle yanınızdayız. Ve bu durum Putin'de nükleer güç tavsiyesini, nükleer güç uyarısını ve ikazını getirdi. Biz Türklerle savaşmadan kazanırız diyen Putin'in nükleer imasına jet yanıt gelmişti. Putin haksız değildi. Kara gücü olarak kahraman Türk askerlerinin karşısına asker bulamıyordu. Evet, karada Rus ordusu dünyanın gerçekten en zayıf ordularından birisi. Geliştirmediler. Uçaklara güvenerek, füzelere güvenerek kara güçlerine önem vermediler. Askeri araçları dökülüyor. Tanklarının yarısı yolda kalacak nitelikte. Evet, böyle olunca gerçekten sınırı aşan ifadeler kullanıyorlar. Ve İmran Khan gerçekten Türkiye'nin yanında olduğunu ve Türkiye'nin meclisten bu kararı geçirtmesinde çok mutlu olan bir lider olduğunu söylemek istiyoruz. Çünkü Türkiye ve Pakistan kardeş. Sayın Erdoğan ne dedi? Kardeşlerim, hatırlayalım da buradaki yayındaki genetik kodları daha iyi anlarız. Hemen size hatırlatayım. Sayın Erdoğan günlerden, evet günlerden bir gün, o kutsal günde, o güzel günde ne dedi? Dedi ki biz Pakistan'ın sonuna kadar yanındayız. Ama öyle bir cümle kullandı ki, öyle bir cümle kullandı ki yer yerinden oynadı. Öyle bir cümle kullandı ki Yeni Delhi'de sütunlar titredi. Ne dedi? Aynen şu cümleler. Çanakkale Savaşı'nı bilmeyeniniz var mı? Dünyada bilmeyen kaldı mı? Tabii ki kalmadı. Ve Sayın Erdoğan dedi ki bizim için Çanakkale neyse Keşmir'de odur, o kalacak. İnanılmaz bir söz. Çanakkale Türkiye'nin ve Türklüğün, Hilal'in bağımsızlık savaşıydı. Çanakkale Savaşı'nda Türk düşmesin diye Türkiye'ye elindeki altınları bozdurup yollayan Pakistanlı kardeşlerimizdi. Sizin yaptığınız yardımı unutmayacağız. Biz sizin yanınızda olmayacağız da kimin yanınızda olacağız? Biz sizi sevmeyeceğiz de kimi seveceğiz dedi Sayın Erdoğan. İşte bu konuşma sıralarda bulunan vekilleri coşturdu. Onlar alkışı masaya vurarak yapıyorlar. Evet, batılı usul alkışlamak istemiyorlar ve sıraya vurarak bu alkışları dile getiriyorlar. Ve bütün meclis böyle olunca İmran Khan'ın ağzından şu tarihi sözler dökülüyordu.
Evet, İmran Khan şu sözlerle bu durumu izah etti. Ben Pakistan Meclisi'ni hiçbir bu kadar bir ve beraber görmedim. Pakistan Meclisi'nde hiçbir zaman bu kadar bütün sıraların alkışladığını görmedim. Sayın Erdoğan geldiğinde tek vücut olduk, bir olduk, beraber olduk dedi. Bu sözleri dinlerken tüylerim diken dikendi. Ve özellikle Türkiye'nin dijital askeri teknolojisinin çok ileri seviyelere geldiğini söyleyen Pakistan, özellikle Çin ve Türkiye'ye gemilerinin modernizesi ve yeni fırkateynler yapılması için başvuruda bulundu. Türkiye'nin MİLGEM projesi kapsamında özellikle Pakistan'a sağladığı üst teknoloji gemi yapımı ve bunlarla ilgili destek unutulmaz Pakistan için. Bir de bir husus var. Özellikle Türkiye'nin son geliştirdiği SİHA'lardan da istiyor Pakistan. Yeni Delhi, Hindistan panikte. Çünkü bu SİHA'ları durduracak hava savunma sistemi yok aslında. S dört yüzler ne balistik ne de SİHA'lar için değerli izleyenler. Evet, bunu da buradan izah etmek istiyorum. S dört yüzlerin radarlarının SİHA'ları hemen tespit ettiğine dair hiçbir kanıt yok aslında. Bunun en büyük örneğini de Karabağ'da ve Suriye'de gördük. Şöyle sormak istiyorum. S üç yüzler daha önceki yılların teknolojisi, bin dokuz yüz seksenlerin, doksanların teknolojisi ama ne yapıyor? Bulamıyor. S beş yüz ve S dört yüz ile ilgili de tabii ki bir husus şu anda net savaş ortamında belirlenmesi gerekiyor. Ama Pakistan'ın nükleer gücüyle Türkiye'ye sürpriz yapıp kötü sürprizler peşinde koşup birkaç koldan Türkiye'ye saldırmayı hedefleyenlere karşı Pakistan ordusunun Türkiye'de bulunabileceğine dair aslında yabancı askerlerle ilgili madde geçti değerli izleyenler. Ya da yaşasın kardeşliğimiz, yaşasın candaşlığımız, yaşasın gelecek ülkümüz. Teşekkürler İmran Khan. Bu coşkuyu niye veriyorum? Yalnız değiliz, yalnız değiliz, yalnız değiliz. Hepinize sevgiler ve saygılar. Görüşmek üzere değerli kardeşlerim. Lütfen bu yayına beğeni atmayı unutmayın. Bu yayını arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.